Merhaba, ben Can Ozer. Bugün size Amerika'nın Montana eyaletinde nasıl L L C şirket kurabileceğinizden bahsedeceğim. Öncelikle bu işlemleri gösterirken size web sitemizi göstereceğim. Web sitemizde bütün bilgiler yer alıyor. Bu sayfada Amerika'da şirket kurmak için en popüler altı eyaleti görebilirsiniz. Sayfanın aşağısında bütün eyaletleri görebilirsiniz. Bizim video konumuz bugün Montana özelinde olduğu için Montana'dan bahsedeceğiz. Burada Montana'nın sayfasını açıyoruz. Amerika'da şirket kurmanın en ucuz olduğu eyaletlerden biri Montana'dır. Montana eyaleti şirket kurulumu için otuz beş dolar ücret almaktadır. Montana'da bir L L C şirket kurduğunuzda her yıl on beş Nisan'dan önce eyalete yıllık rapor yani annual report göndermelisiniz ve yirmi dolarlık bir eyalet rapor ücreti ödemelisiniz. Ayrıca Montana eyaletinde Delaware eyaletinde olduğu gibi herhangi bir satış vergisi bulunmamaktadır. Montana eyaletinde bir L L C şirket kurmak istiyorsanız ve şirketinizin isminin uygunluğunu kontrol etmek istiyorsanız burada şirket ismi arama bölümünden eyalet web sitesi kısmına tıklayın ve eyalet web sitesi sayfası açılacak. Burada kurmak istediğiniz şirketinizin ismini yazıp aratabilirsiniz. Eğer herhangi bir sonuçla karşılaşmıyorsanız bu şirket ismi kullanıma uygundur. Şimdi şirket kuruluş paketlerimizden bahsedelim. Burada standart paket, pro paket ve V I P paket bulunuyor. Standart paket doksan dolar, pro paket iki yüz kırk dolar ve V I P paket dört yüz doksan dolar. Standart paket içeriğinde bir yıllık yasal temsilci hizmeti, standart şirket adresi, şirket kuruluş belgeleri ve E I N başvurusu bulunmaktadır. Bu bir şirketin aktif hale gelebilmesi için gereken minimum hizmetleri içermektedir. Eğer sizin ekstradan FinCEN Bio, muhasebe yazılımı, Stripe ve PayPal hesap açılışı desteği isterseniz bunların hepsi Pro paket içerisinde dahildir. Pro paket en çok tercih edilen paketlerden biridir. V I P paketimiz Pro paketin içeriğindeki her şeyi içermektedir. Buna ek olarak I T N numarası başvurusu, yıllık eyalet raporu beyanı, satış vergisi kaydı, satış vergisi beyanı, resale certificate gibi hizmetleri içermektedir. Montana eyaletinde bir L L C şirket kurmak için başvuru yapmak istiyorsanız buradan bir paket seçin ve hemen başvuru butonuna tıklayın. Açılan Stripe sayfasından e-mail adresiniz, telefon numaranız ve kart bilgilerinizi girerek ödeme yapın. Ödeme yaptıktan sonra bu şekilde bir sayfaya yönlendirileceksiniz. Bu sayfada başvuru formunu doldur butonuna tıklayacaksınız ve açılan yeni sayfadan bir form göreceksiniz. Bu formu dolduracaksınız ve bize iletmeniz gerekiyor. Bu formda şirketin temel bilgileri yer alacak. Şirketinizin ismi ne olmasını istiyorsunuz? Şirket sahibi kim olacak? Şirket sahibinin adresi, telefon numarası, bu tarz bilgiler yer alıyor. Ekibimiz bu formu değerlendiriyor, inceliyor ve herhangi bir sorun varsa sizinle iletişime geçiyor. Herhangi bir sorun olmadığı durumda ise eyalete yirmi dört saat içerisinde başvurunuzu yapıyoruz. Montana eyaletinde standart başvurular yedi gün sürmektedir. Montana eyaletinde bir L L C şirket kurmak istiyorsanız web sitemiz üzerinden başvuru yapabilirsiniz. Montana eyaletinde şirket kuruluşu hakkında merak ettiklerinizi WhatsApp üzerinden bizimle iletişime geçerek sorabilirsiniz.